Yazılara bak. 1.90'ın altındakiler de kendini erkeğim demeyecekmiş. Ulan ben bu içine sıçtımın internetine güleyim eğleneyim diye para vereyim. Erkekliğimden olup çıkayım. Nasıl iş bu anasını satayım? 5 santimle erkekliği kaçırdık gene durduk yere. Bir tanesi Porsche'dan fotoğraf atar işte. Porsche'a binmeyen erkekler sizi tekte elerim. Ne ulan bu Şampiyonlar Ligi ön elemesi mi oynuyoruz anasını satayım? Kız arkadaşlarınızı saklayın. Lan benim kız arkadaşım sana bakar mı? Görgüsüz ayı. Sokuk. Bir tanesi six pack'lerini paylaşır. Baklavası olmayan da kendine erkeğim demesin der. Sor ama ne için yapıyorsun de, sağlık için yapayım. Ya siktir oradan. Sağlık için yapıyormuş. O yüzden mi Beşiktaş'ta -6 derecede atletle geziyorsunuz? Zatürre olacağım manyak, sağlık nerede? Yok şu erkek değil, bu erkek değil. Tamam ulan erkek değiliz, ipteyiz. Oldu mu? Önde gideniz, bayrak sallayanız. En son bunlardan bir tanesini denkleyeceğim, kafasını 35'lik rakı şişesinin içine bir sokacağım, görecek o zaman erkeğe. Sünger Bob'taki astronot kız gibi gezdireceğim bunları, bak bakayım. Bir tanesi yazmış, konu ne olursa olsun kavga eden erkek aile terbiyesi almamıştır. Kardeşim senin önüne hiç 4 tane tinerci kesip telefonunu gasp etmeye çalışmadı herhalde. Ne yapayım? Götümden beyaz bayrak çıkartıp barış istiyorum diye sallayan mı? Pantolonunu sıyırıp arkama mı döne? Bazı kadınlarda da var aynısı. Geçen gördüm Twitter'da yazmış. Biz küçük memeliler elitiz, büyük memeliler inektir. Ya bak var ya, eğer bütün gün YouTube'dan göğüs yaptırma videoları izlemiyorsa götüm. Kompleks yapmış çünkü normal insan yazar mı onu oraya? 3-4 tane manken paylaşmış götten bacağın teki tıfıl. Bunları gördükçe flörtlerime ekmek veresim gelmiyor. Flörtlerime bre Brad Pitt. Lan yamuk çüküne Adriana Lima arıyorsun. Bir tane koyacağım şapala ağzına şimdi. Kızın teki yazmış. Yok bütün erkekler çirkin. Yok bütün erkekler bakımsız, işte bizi hak etmiyorlar. Ay götüm İngiliz kraliyet ailesinden bana. Ulan kütüğün Bayburt. Babam bütün gün kahvede batak oynayıp 216 içiyor. Kime rüzgar yapıyorsun sen ya? 3 tane sidikli, 3 tane abaza takip edip mesaj atsın diye girdiğiniz hareketlere bak. Sizde olup başkasında olmayan şeyleri ilahlaştırmaya bayılıyorsunuz. Ay sokayım sizin tevekkel tevekkel hareketlerinize, yasladım ama hepinize şimdi. Hadi görüşürüz.
Bu burada mı yatacak Anıl?
Kanepede yatacağım Buse.
Buse mi? Ayıp olma, senin yengen ama.
Yengi demem.
Neden?
Ben yengesine kötü gözle bakıyor dedirtmem.
Yakalanmamak.
İçimde ukdedir. Şu videolarımın altına GT yazan arkadaşlar hakkınızı helal edin ya. Ben zamanında GT'nin geri takip demek olduğunu bilmediğim için size çok ağır sövüyordum. Öyle böyle değil hem de. Baya yani. Ben bana göt diyorsunuz zannediyordum ondan dolayı.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe. Yani tabii.
Ya hayır.
Aşkım bak yemin ediyorum bende bir şey yok. Tam ödev yapmaya çalışıyorum. Tam odaklanıyorum. Bir ses bana diyor ki yapma. Bırak kalemi kitabı. Arkadaşlarımı arayasım geliyor bunu yapınca, sonra yapmıyorum.
Galiba büyüyünce seninle evleneceğim.
Tuna hemen ittir onu. Ay hemen de yavşadın. Evet. Ben benim dediğimi demesen başka bir şey sor.
Terbiyesiz herif.
الشوية يا مرة يا يا ليل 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 يا يا ليل ليل يا ليل يا ليل ليل يا يا ليل ليل يا ليل يا ليل وجمالك سكري.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba, kaşına gözüne 10 tane adam ölür. Rah. Görüşürüz bebeğim.
Ulan şu korona bitsin diye aylarca çırpındık. Adamlar aşıyı buldu. Şimdi bizimkiler tutturmuş. Ben aşı yaptırmam, bize çip takacaklar. Normal çip de değil, sıvı çip takacaklarmış. Be. Aynen şu an FBI'nin masada boy boy senin fotoğrafların var. Buna çip takmamız lazım diye. Amerika'da yankılanıyorsun. Adamın konum Siirt. Bana çip takacaklar ya, ben aşı yaptırmam amanam. Lan kiralık araba mısın sen? Sana niye çip taksınlar ya? Seni bulmak isteseler jandarmayı ararlar. Jandarma seni 3 dakikada bulur zaten. 3 kilometre yere gidiyorsun. İş, ev, bakkal, manav, sanki bir yere gittin mi var?
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Bak.
Burnuna mı?
Evet.
Benim de söylüyorlar biliyor musun?
Ya kalp şeklinde
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman.
Diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta. Yani bırak yorum olarak insanlar bunu Google'a yazdığında böyle bir şey
Ben bir Türk askeriyle aynı masada oturmam. Artık oturmuyorsun.
Kedi diye insan almışız yanlışlıkla. Nazlı!
Ya sen insan olacaktın. 2 dakika farklı kedi mi oldun annem? Götünü yiyeyim, götünü yiyeyim.
Kısa saç mı uzun saç mı?
İkisi de, ikisini de çok seviyorum.
Çevrende aa uzat falan ya da kestirsen mi falan gibi bir şey var mı?
Arkadaşlarım çok iyi. Kestirirsem, ay iyi ki kestirdin. <laughs> Uzatırsam, aa bence de uzun sana çok yakışıyor.
Bu ruh gitmiş. Fenerbahçe takımının ruhunu
kim bulacak?
Bilmiyorum. Müge Anlı.
Şimdi fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken.
Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Abi, sevdiğimi getirir misin?
Niye ben pezevenk miyim? Sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Sence 30 sene sonra nerede olacağız?
Memlekette tabii. O yaşta da it kopuk mu kovalayacağım? Olsa olsa bas.
Elini elini öptürüyor, ne bileyim işte Allah razı olsunlar bir şeyler bir şeyler. Hayret bir şey ya lan, adam içeriye zanlı girdi. Dışarıya kahraman çıktı ya.
Pardon, bir polis geçiyor.
Hani çukura polis girmezdi.
Gece yarısı olmak üzere. 2020 neredeyse bitecek. Sanırım bu yılın en iyi haberi. Gelmiş geçmiş en...
Şş, Baco ya senin şu atleti giyeyim mi bugünlük? Ya oğlum saçma sapan sorular sorma. Git hangisini giymek istiyorsan giy. Pişt, moruk. Eyvallah sağ olasın. Hadi kızlar çıktın mı? Güle güle canım, akşam görüşürüz. Tamam tatlım, dikkat et kendine. Of ben de çıkacağım şimdi de daha ne giyeceğime karar veremedim. Ya Hazal'ın şu kedi patili lacivert tişörtü var ya, onu giysem bir şey der mi acaba? Çıkmadan sorsaydın keşke ama bence bir şey demez yani. Aynen, kaç yıllık arkadaşım bir şey demez. Dur dolabından alıp geleyim. Dolabını zincirlemiş. Salak bu kız ya gerçekten.
Kaç yaşında ilk milli oldun?
Futbolda.
Hadi bak bu kablolarla oynadığını görmeyeyim. Ceyran çarpar ya ben sikilir uyandırayım. Şimdi sik amını yürü buradan amına kum köpe.